Merhaba, ben Vedat Arar. iki bin on sekiz yılı resim bölümü mezunuyum. İlk mezunlardanım. Öğrenciyken hayalini kurduğumuz atölyemizi iki bin on yedi yılında eşimle birlikte Turkuaz Sanat adıyla kurduk. sekiz yıldır hem müzik hem resim alanında yetişkinlere ve çocuklara dersler vermekteyiz. Aynı zamanda kendi sanat üretimime özellikle hiperrealist tarzda eserler üretmekteyim. Geleceğe dair iki basamaklı hayalimiz var bizim aslında. Birincisi sanatsal yönü güçlü bir kolej haline gelmek. İkincisi de Türkiye'nin ilk sadece güzel sanatlar mezunu veren bir üniversiteye dönüşmek. Bu çok daha uzak ve ileride bir hayal ama biz bu yolda çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bölümün bana kattığı hem disiplin hem sanata karşı derin bir sorumluluk kazandırdı. Yeni mezunlara da tavsiyem hayal kurmaktan, üretmekten, sorumluluk almaktan ve cesaretli olmaktan asla vazgeçmeyin. Teşekkür ederim.